Sayfamıza yani e, dokuzuncu sınıfın ikinci dönemini yarıladık. Diğer altısında. Evet, bakteriler patojene karşı aşı e, salgılıyorlar. Aşı e, geliştirdik biz insanlar. Aşı sağlam kişiye ölü veya zayıf bakterinin antijenlerin verilmesidir. Ee, uzun sürede aktif bağışıklık sağlanır. Serumsa hastaya direnç artışı içindir. Hazır antikorlar verilir. Kısa süreli e, pasif bağışıklık sağlanıyor. İlaçların tedavisi ise kimyasal bağışıklık oluyor. Antiseptik, antibiyotikle bakterinin üremesi duruyor. Bağışıklık yoktur. Mutualizmde artı artı karşılıklı yarar. Ee, insanda kalın bağırsakta B ve K vitaminleri sentezler. Ee, bi, e, biyoteknoloji ile hormonlar, e, ilaç ve e, ucuz üretiliyorlar. Yani mutualizm karşılıklı yarar sağlama olmuş oluyor. Geldik şimdi arke alemine. Bakteriler alemi bitti. E, glikojen depolarlar. Yani aynı bakterilerde olduğu gibi ama bakterilerle hücre çeperi farklıdır. Pseudopeptidoglikan hücre çeperi var. E, gen yapısı çok dayanıklıdır. Bu şekilde. Zorunlu anaerobdur. Ee, şimdi arkeler e, metajenik arkeler, aşırı tuzcul, aşırı termofil ve psikrofil olmak üzere dört çeşit arke var. A, şimdi metajenik arkeler karbondioksit ile iki tane hidrojen girerek oksijen ve metan gazı, C H dört gazı çıkıyor. Yani havadaki kirli karbondioksitten metana çevirmiş oluyor. O yüzden çöplerde patlama oluyor ya, metan gazı yüzünden çöplerde patlama oluyor. Metanlar e, bataklıklarda, gübre, çöplerde, otçullarda, sindirim sistemlerinde biyogazla beraber enerji sağlıyorlar. Zorunlu anaerob oksijensiz olarak yaşarlar. Karbondioksitin e, işte hidrojenle beraber oksijen oluşturmasıyla bataklık, pis su, gübre ve çöplerde otçul sindirim sisteminde çoktur. Aşırı tuzcul hidrofiller e, deniz tuzlarında on kat daha tuzludur. E, Kızıldeniz'de Tuz Gölü'nde yaşarlar. Aşırı termofiller sıcak sevenlerdir. altmış beş derece ve yüz derecede e, de yaşayanlar bu şekilde. Düşünün ya, yüz beş derecede suyun kaynama derecesinin üstünde bile e, arkeler yaşayabiliyor. İşte pseudopepptidoglikan denen zarları var. Bakterilerden daha böyle olumsuz şartlara dayanıklı. E, psikrofil arkeler soğuk seven, seksen derece üstünde mesela. Eksi beş derece altında, yüzde sekseni eksi beş derece altında e, soğuk seviyor. Aşırı termofiller yüz beş dereceye kadar yaşayabiliyorken altmış beş yüz beş derece arasında.
Suyun e, donması noktasının daha ekstrem şartlarını yaşayabiliyor yani. Arkilerin önemi madde döngüsü, çöpler ve biyogaz da enerji üretir. Biyoremediasyon deniyor buna. Ağır metallerin arıtılmasında. Evet, böylece arkeleri bitirmiş olduk. Geldik protista alemine. Protistalar üçüncü canlılar alemi, ökaryotlar, e, arkelerle bakteriler prokaryot aleminde. Ökaryotların birinci alemi işte protista. Protozoa, cıvık mantarlar ve arklerdir. Protozoaları başlayalım. Protozoa tümü tek hücrelidir. Hareket yapısına göre mesela üç tip e, kamçılı, kök ayaklı, sporlu, bu hareket yapısına göre bunlar isim almış. Dördüncü tipi ise e, silliler, yani kamçılı, kök ayaklı, sporlu, silli. Sporlular üreme şekline göre sporları olduğu için, yani hareketleriyle değil. Yani dört tip protozoa var. Kamçılı ile hareket edenlere başlayalım. Kamçılılar öglena, bitki gibi ototroftur, kloroplastları vardır. E, kromoplastlar kloroplastlarıyla fotosentezde yapıyorlar. Hayvanlar gibi de heterotroftur. Besini hazır alıyorlar. Ee, göz lekesi ve ışık algılıyorlar. Fototropizma ışığa yönelme oluyor. E, kontraktil kofullar e, A T P ile su atarlar. Boyuna bölünüyorlar. Tripanosoma uyku hastalığı yapar. Mesela çeçe sineği taşır bunu. Tripanosomanın vektörü çeçe sineği. Sporları gamettir. Kemo e, metagenezle ürerler. Kökler, e, kök yalancı ayaklarla hareketi ile amip besini almış oluyor. Amip de dizenteri hastalığı yapıyor. Parazittirler. Silli paramesyumlar, terliksi hayvanlar sille hareket ediyorlar. Kontraktı, iki tane kontraktil kofulu var. Fazlası e, su atımında gerçekleştiriyor. Oksijen e, ozmotik basıncı dengelemiş oluyor. Trikosit iğnelerinde savunma yapıyorlar. İki çekirdekleri var sillilerin. Sil, e, sille hareket ediyor paramesyum işte. Konjugasyonla çeşitlilik sağlıyorlar. Metabolizmalarında küçük ve küçük çekirdekleri var. Küçük çekirdekleri eşeysiz bölünme e, rolü oynuyor. Büyük çekirdekleri metabolizma rolü oynuyor. Bir de konjugasyon rolü oynuyor. Geldik şimdi sporlulara. Plazmodium anofel cinsi dişi sivrisinekte eşeğli, insanda ise alyuvarda ise eşeği sürüyorlar. Sıtma hastalığı e, şark çıbanı buna örnek. Cıvık mantarlara geldik. E, sporlu cıvık mantar, bak şimdi protozoalar e, e, söyledik. Protistaların ikincisi cıvık mantarlar, üçüncüsü arkler. Şimdi cıvık mantarlara bakıyoruz. Yani bunlar da şekilsiz, amipsi, çok çekirdekli, yani protozoa aleminin diğer türlerine söylüyoruz.
E, tüketicidirler. Nemli yerlerde, çürük bitkilerde koloni halinde yaşarlar. E, sporla ürerler. Geldik cıvık e, protozoaların üçüncü alemine. E, C. Algler. Algler yeşil, sarı, kahverengi, esmer, kırmızı, rengarenk algler var. Kök, gövde, yaprakları yoktur algler. E, tek hücrelidir. Bakın bunların protistaların hepsi e, tek hücrelidir. Protistaların hepsi tek hücreli. Birincisi protozoaydı, ikincisi cıvık mantardı. Üçüncüsü algler. Hep bunlar tek hücreli. E, fotosentez yaparlar. Algleri mavi yeşil algler e, kısmı ise bitkiler kısmına girmiş oluyor. E, fungiler, mantarlar alemine geçtik. Artık dördüncü alem. Mantarlar alemi rastlık, mildiyo, e, e, kav mantarı. Bir buçuk milyon tür doğada mantarlar var. Mantarlar ayrıştırıcılardır. Şu yanda gördüğünüz ayrıştırıcı e, görevini mesela bütün canlılar e, güneşin ışığıyla mesela e, üreticiler, dut ağacı mesela e, dut oluşturdu. İpek böceği onun yapraklarını yedi. E, mesela işte böyle madde döngüsünde bütün canlılar var. Fareler mesela diğer buğdayı yedi mesela diyelim ki. E, e, tilkiler ise fareleri yiyor madde döngüsünde. İşte tilkiler de ölecek. Ne oldu? Bak ortada mantarlar var. Fareler öldü, mantarlar var. Tırtıl öldü, mantarlar. Yani mantarlar doğada madde döngüsünü sağlıyorlar. Şimdi mantar çeşitlerine bakalım. Maya mantarları ekmek ve peynir yapımında, şapkalı mantarlar mesela şu şirinlerdeki gibi etrafta yediğimiz kültür mantarları besin olarak, küf mantarları penisilin yapımında mesela kullanılıyor. Mikoriza mantarı çok yararlı. Artı artı mutualizm ilişkisi var. Bu hifleriyle beraber e, fosfor, e, azot, potasyum, çinko bakterilerde mineralleri bitkilere veriyorlar. Mantarlarla bitkilerin farkı hücre çeperi, e, bak bitkilerden farklıdır mantarlar. Hayvanlara daha çok benzerliği var. Bak şimdi anlayacaksınız. Mantarlar hücre çeperi, e, mantarlar hücre çeperi kitinken bitkilerde selüloz. Sadece hücre çeperi var. Mantarlar e, heterotrofken farkı bu. Saprofit e, yani çürükçül madde döngüsünde rol oynuyor. Güneş, e, dut ağacı, ipek böceği buna örnek yani. Bitkiyle farkı bu. Hücre çeperinin mantar, kitin ve selüloz olması. Mantarın bitkiye benzer yönü hareketsizdirler. Sporla ürüyorlar. Çiçeksiz bitkilere benziyor bu kısmı metagenezle. Eşeyli ve eşeysiz üremesi e, birbirini takip etmesi e, çiçeksiz bitkilerde bu e, bu şekilde. Tek hücreliler hariç olmak üzere hif dediğimiz kök, ince miselleri var. Hif denen ince dalları ve talluslarıyla e, tutunuyorlar bir yere. Mantarlar hayvana benzer yönleri ise heterotroftur. Glikojen depolar hayvanlar. Bizler mesela kas karaciğerimizde depoluyoruz ya, hayvanlar, insanlar yani. Mantarlar da glikojen depoluyor. Hastalık yapıyorlar ama.
Hayvanlar gibi hastalık yapıyor işte. Candida albicans. E, buna örnek. Bitkiler alemine geldik artık. Diğer alemimiz bitkiler alemi. Damarlı iletim, bu genel bir özet. Damar iletim demeti olanlar iki tiptir. Odun boruları ksilem cansız, kökten yapraklara doğru tek yönlü su ve mineral iletirken soymuk borularıyla floemle canlı, floem canlı. Bununla beraber kökle yapraklar arasında karşılıklı çift yönlü bir iletim sağlarlar. Besinler aminositlerle taşınır bitkiler aleminde, damarlı bitkilerde. Damarlı bitkiler iletim demetli olan bitkiler işte bu şekilde. Bir de damarlı çiçeksiz bitkiler olarak ikiye ayrılmış damarlı bitkiler. Damarlı bitkilerin çiçeksiz olanları tohumsuz sporlu bitkiler deniyor. Eğreltiler, at kuyruğu ve e, kibrit otları. Yani damarlı bitkiler, damarlı bitkiler çiçeksiz mi çiçekli mi diye ikiye ayrıldı. Çiçeksiz bitkiler sporludurlar. Sporlu diyorlar. Damarlı çiçekli bitkiler açık tohumlu, yani bu çiçekleri, yani tohumu nasıl, açıkta mı kapalı mı diye ikiye ayrılıyor damarlı bitkiler. Açık tohumlular çam, yeşildir mesela yaz kış. Kapalı tohumlar ise tek çenekli ve çift çenekli diye ayrılıyor. Mısır mesela tek çenekli, fasulye ise çift çenekli. Çiçeksiz bitkiler, tohumsuz bitkiler. Damarsız çiçeksiz bitkiler iletim demeti yoktur. Difüzyonla su alırlar. Gerçek kök gövde yaprakları yoktur. Köksü rizoidleriyle bağlıdırlar. E, damarsız çiçeksiz bitkiler iletim demeti yoktur. Difüzyonla su alır. Gerçek kök gövde yaprakları yoktur. Köksüz rizoidleriyle bağlıdır. Sporla ürerler. E, karayosunu, ciğer otu, monoploid e, baskındır. E, tam parazit küsküt otu, cins açı, e, su ve besin alır. Fotosentez yoktur. Damarlı çiçeksiz bitkilerde tohumsuz e, sporludurlar. Sporofit dönemi baskındır. Eğrelti otu sporla metagenezde ürerken çiçekli bitkiler, tohumlu bitkiler açık tohumlu ve kapalı tohumlu olmak üzere ikiye ayrılır. Açık tohumlu işte iğne yapraklar, kozalaklar açılınca etrafa saçılıyor ya. Kapalı tohumlar da meyve tohumu gibi. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. altıncı dersimizi bitirdik.